Konya'nın Akşehir ilçesinde polis ekipleri tarafından yapılan fuhuş operasyonunda yakalanan altı şüpheli tutuklandı. Edinilen bilgiye göre polis ekipleri tarafından ilçe merkezinde faaliyet gösteren üç masaj salonuna yönelik artan ihbar ve şikayetler üzerine teknik ve fiziki takip başlatıldı. Çalışmalar kapsamında elde edilen delillerin ardından Akşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla operasyon kararı alındı. Operasyon kapsamında üç masaj salonunda eş zamanlı arama yapıldı. Aramalarda dört şüpheli Akşehir'de, iki şüpheli Afyonkarahisar'da ve bir şüpheli Hatay'da gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler Akşehir'e getirilerek emniyetteki işlemleri tamamlandı. S K, G G, H G, Ş K, R Ö, D Ö ve S A M isimli yedi şüpheli hakkında fuhuşa teşvik, aracılık ve yer temin etmek suçundan işlem yapıldı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden S A M, savcılık sorgusunun ardından çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Diğer altı şüpheli ise tutuklanarak Akşehir cezaevine gönderildi.